Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle limonlu, zerdeçallı harika bir kurabiye yapacağız. Biz çok sevdik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Malzeme listemize geçelim. iki adet yumurtamı karıştırma kabıma aldım. İyice çırpacağım ve pudra şekerini ekleyeceğim ilk etapta. Bir limon, iki adet pardon limon kabuğu kullanacağım. Yarım limon suyu, yarım çay bardağına tekabül ediyor. dört yemek kaşığı sıvı yağ, birer paket kabartma tozu ve vanilya kullanacağız. Üzerini bulamak için yine birkaç kaşık pudra şekerine ihtiyacımız olacak ve bir çay kaşığı zerdeçal kullanacağız. Şimdi yapmaya başlayalım. Öncelikle yumurtalarımı çırptım. Üzerine bir çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Ve şimdi diğer sıvı malzemelerimi ilave ediyorum. dört yemek kaşığı sıvı yağ, yani yarım çay bardağı ve bir e, yarım adet limon suyu. Bunları da iyice çırptıktan sonra kabartma tozunu ve vanilyasını ekliyorum. Bir çay kaşığı zerdeçal ekliyorum. iki adet limon kabuğu rendesi. Bunları da iyice karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unu almaya başlayacağız. iki buçuk su bardağı un kullanacağım ama kontrollü ekleyeceğiz. Kokusu, dokusu gerçekten harika bir şey oluyor. İlk denediğimden bu yana çocuklar her hafta ister oldu bu kurabiyeyi. Gerçekten çok beğendiler. Şimdi yavaş yavaş ununu ekleyeceğim.
Kurabiyemizi kaşıkla elimizi kullanmadan yoğurduk. Ununu iyice yedirdik. Şimdi tam bu kıvamdayken üzerine kaşığımı çıkaracağım. Üzerini streçleyeceğim ve yarım saat dolapta dinlendireceğim. Daha sonra yine kaşık yardımıyla e, şekil vereceğiz. Limonlu zerdeçallı kurabiyemizi dolapta yarım saat dinlendirdik. Şimdi şekil aşamasına geçebiliriz. Yine bir kaşık yardımı ile şekil vereceğiz. Bu şekilde yarım kaşık alıyorum. Şöyle elimle düzeltip yuvarlıyorum ve pudra şekerine buluyorum. Fırınımı yüz yetmiş derecede önceden açtım, ısındı. yüz yetmiş derecelik fırında hafif kızarana kadar, çatlayana kadar fırınlayacağız. Ve limonlu kurabiyelerimiz sunuma hazır. Sarı sarı, mis kokulu harika bir şey gerçekten. Mutlaka bu tarifi uygulayın. Biz bayıldık. Uzun süre taze kalan mis kokulu, limonlu, zerdeçallı kurabiyemizi deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.